Barbaros, biz dün fark ettik ki aslında sadece Sergen engelli değildir, aynı zamanda Esra takımdan bayağı koptu yani.
Dün Esra abla dedi ki ben takım oyunda konuşacağım dedi. Ben onu dinlemek istiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, Esra 4 oy alıyor. Konuşmak istiyorsan konuşabilirsin, yoksa...
Yok, belki takım oyununda. Ben duygusallaştığım için yani şu an söyleyecek bir şeyim yok dedim. Çünkü konuşamazdım. Daha çok ağlamaya devam ederdim.
Niye duygusallaştın?
Bilmiyorum, o an bir duygusallaştım. Neden olduğunu da bilmiyorum ama takımda hiç kimseyle bir sıkıntı, sorun yaşamadım yani. Gerçekten oyundan hiç alakası yok. Benim kendimle alakalı bir sıkıntım, problemim vardı.
Ama Esra orada herkes sana oy verirken dedi ki çünkü Hasan tatlı çok zordu. Ama sonunda yani Hasan bir tane pasta şef yani. Bunu kereviz bu kadar absürt bir malzemeler değil ki bir tatlı yapmak için yani. Biz hatta bunu çok yaptı daha önce yani.
Burada ben yapmıştım kerevizden bir tatlı, yaratıcılık oyunuydu.
Evet. Evet, yapıldı daha önce kereviz tatlı yani.
Ben zorluğuna hani o zor ürün aldı vesaire değil ama zaten başında söylemişlerdi. Hani biz arkadaşlarımızı göndermeyeceğiz.
Bu saatten sonra Eren'i, Hasan'ı, Tahsin'i ölsem yazmıyorum. İsterse bana da kaybetmeme sebep olsunlar, yazmayacağım.
O zaman konu orada.
Hayır hayır.
Tabak derecesi değil yani arkadaşı göndermemesi için yani.
Evet evet, yani ben tabak zorluğunda falan diye düşünmüyorum. Tamam bir çorbadır anlarım ama hani içinde bir et var, etin pişmesi var vesairesi var. Hani çiğ bir et olabilirdi, başka bir şey olabilirdi. Ben elimden geldiği kadar lezzetli bir çorba yaptım.
Biz orada zaten çorbanın basitliği ya da pişmesi alakalı değil.
Dilara çok başarılı çorba yaptı.
Şeyin de yapmış olduğu, Dilara'nın yapmış olduğu
Bu şey biz diyoruz basit dedi.
Tabii ki tabii ki.
hiçbir efendim
Biz diyoruz basit ya. Bu kızın şimdi karides karpaccio yapmış, jel yapmış, ekmeğini yapmış, uğraşmış bilmem.
Basit olduğunu düşünen alsaydı abi o zaman.
Kendi basit yaptı. Düzgün de başka basit olmayan bir çorba da yapabilirdi. Yaratıcılık ya. Normal terbiyeli kuzu çorbası yaptı.
Üstüne kocaman küheylan gibi taç yapmış kadın, daha ne yapacaktı?
Onu yapmak kaç dakika Tahsin? Kaç dakika onu yapmak söylesene bana.
Kendi takımına tartış.
Kaç dakika, kaç dakika?
Beni siz yaptınız yemeği, bana ne cırlıyorsun?
Sen karışıyorsun onu.
Fikrimi belirttim.
Terbiyeli kuzu çorbası ne vardı abla içinde?
ette terbiye vardı.
Söyle.
Kuzu vardı.
Başka terbiye vardı, başka?
Evet, bir de ekmeğini yaptım.
Bir de tacı koydun.
Evet.
Kaç dakika o çorba?
Ya karides carpaccio ile jel
Ama şimdi
Şef ama çocuk.
yapmak ne kadar sürüyor?
basitlikten bahsetmiyor ki. O zaman baktığın zaman...
Ha ben basitlikten bahsediyorum.
Hayır, diğerlerinin tabaklarına baktığımız zaman da çiğ karides mesela carpaccio yapıldı. Yanında da onun bir tek
Tamam ama Kobe jelini yaptı üstüne, yanına ekmeğini yaptı.
onun da bir tek yanında ekmeği vardı. Benimkiyle hemen hemen eşdeğer.
Eş değer mi?
Aşağı yukarı.
Tamam o zaman. Siz daha iyi.
Yani ben zaten bunu size bana bunu söylediniz demiyorum ki. Ben çok zor bir yemek yaptım demiyorum.
Ben onu söyledim, ben onu söyledim. Basit.
Tamam işte onu ben söylemedim, dile getirmedim.
Ben Dilara'ya da Tolga'ya atmadım oyumu. Pilav yaptı. Basitti. Dilara'ya verdim oyumu.
Bak ben sana bana niye oy verdin dedim mi?
Hayır hayır basit değildi diyorsun da basitti yani yemek. Gayet basit bir çorba yaptın yani.
Hiçbir yemek basit değildi bence.
Basit yapmayabilirdin.
Barbaros, sen şey söylemek istiyor musun?
Basit yemek olur mu ya? Ben şey yani buradaki her oyun bir puan ise her şey yani %20'lik bir değer kazanıyor oran ve hepsi değerli, hepsi de zor bir görev aslında yani. Hepsi aynı eş değerde bir görev.
Olur mu Can? Biz işçiliğe puan veriyoruz.
Tamam, hayır puan olarak
Sence o zaman başka bir sebebi var mı Esra potaya gönderme için yani?
takımın vermiş olduğu karar başka bir sebep değil. Rekor olsun diye vermiş olabilirler.
Yo.
11 tane çıktı, 12'den çıkabilir. Ben de güveniyorum Esra ablanın bu yolda buradan çıkacağını. Belki de MasterChef tarihinin en çok potaya girerek ki artık öyle ve potadan çıkmış, önlüğü almış bir aday olabilir. O yüzden yorgunluğundan dolayı bir duygu patlaması yaşamış olabilir. Her zaman destekçisiyim Esra ablanın. O yüzden ne olursa olsun bence
Esra ablacığım güçlü bir alkış alalım büyüğümüz.
Bugün siz kime vereceğiniz bakalım.
Hayır, ben şunun altını ne olursunuz bir daha çizmek istiyorum.
bugün biz yukarıdan izleyeceğiz inşallah.
Kendi takımımda, karşı tarafın kırmızı takımda asla yanlış anlamasınlar. Benim dün konseyde yaşadığım duygusallık ve yine aklıma geldiği zaman yaşıyorum onu. Burasıyla bana atılan oylarla benim potaya gitmemle hiçbir alakası yok.
Kişisel.
Asla yok yani.
Ama tam o ana denk geldi.
Ha yani benim duygusallığım kendimle ve dışarıyla alakalıydı. Dün onu da hallettim çok şükür. Orada da bir sıkıntım kalmadı.
Ama yani bir tane de sektirirsin arkadaşım yani. Sonuçta 3 tane tabak kaybetmiş. Bir tane sektirirsin yani. İstemez mi insan?
Ya Barbo.
Aa, yapacak bir şey yok.
Size ne be?
Barbaros atacağız kardeşim. İstesen de istemesen de ben arkadaşlarıma oy atmayacağım. Onlar da bana atmayacak. Var mı bir itirazın?
Ben zaten senin açıkladığını bak açıklamada
Var mı bir itirazın? Attık. Yarın da bugün de kaybedersek Batu'yu atacağız. Var mı bir itirazın?
bakalım.
Yok. Tamam bitti.
Bakalım görelim. Ben de onu isterim zaten.
Ya eşip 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 durma yani.
Batu gitmez ya.
Ben de onu isterim.
Hayır mesela diyorum ya.
Eşliğin bir şey yok kardeşim.
Hayır.
Ben sana zaten bu zamana kadar
O çarptırıldı. Kardeşim kadın terbiyeli çorba yapmış. Terbiyeli. Terbiyeli bildiğin meyhane, terbiye, kuzu eti.
yani ama bu küçümsenecek bir şey değil ki ya.
Kardeşim yaratıcılık ya bu. Yaratıcılık ya bu. Yaratıcılık, terbiyeli çorba vardı, başka hiçbir şey yoktu.
Öyle bakarsan söylem üzerinde mercimek köftesiydi.
Ama ben nasıl yorumladım Tahsin?
Ya tamam ama hani bak şeye bakınca terbiyeli çorba diyorsun da yani.
Çorba, terbiyeli çorba. Sen oradan itiraz ediyorsun da şeylik yapıyorsunuz yani.
Bak ben açık, hayır ben yukarıda da aynı söyledim, yine söylüyorum.
Ama bak yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Bak ben açık açık.
Dünyanın en güzel çorbasını da yapsa ben arkadaşımı yazmayacağım. Kaybetti mi kaybetti, bitti.
Ben arkadaşın yazıp yazmamanla alakalı demiyorum.
Yarın öbür gün senin başına geldiği zaman...
Ben Batu'ya oy çıkmamasına şaşırdık biz yukarıda dün.
Ne?
Batu'ya oy çıkmamasına şaşırdık biz dün yukarıda. Ben niye Hasan oy...
Neden çıksın?
Ben Hasan'la ilgili zaten dedim Greyfurt, kereviz dedim zordu.
Ben Batu'nun tabağını çok beğendim.
Oradan dedim değerlendirseler Hasan oy çıkmaz diye dedim.
Hayır hayır, ben Batu'nun tabağını çok beğendim. Batu'nun tabağı güzeldi.
Teknik hata olarak mesela tatlıyı kerevizden her ne kadar zor olsa da bence başarılı bir tatlı yaptın abi. Ellerine sağlık. Ama mesela yanık bir durum teknik hataya girdiği için hayır oğlum yukarıda kendimiz aramızda biz şeylerimizi konuşmayalım o zaman yani eleştirilerimizi yapmayalım.
Ağzı olan konuşur da yapacak bir şey. Yani siz konuşun, bize anlatmayın bunları.
Ben merak ediyorum Batuhan, sence senin tabak, Esra'da tabak daha zor mu?
Ben şöyle düşünüyorum. Greyfurt'la başlangıç tabağı düşünülebilir.
Veya Esra ablanın proteiniyle bir çorba düşünülebilir. Kerevizle tatlı düşünmek biraz daha zor geldi bana. O yüzden Hasan'ı ben eledim. Esra ablayla benim aramda gider gelir diye düşünmüştüm.
Ama bir tarafta gitti sadece.
Esra ablaya gitti. Yani bununla ilgili herhangi bir kulis veya şey yapılmadı.
Ya burada bu soruyu Sergen'e sormak abes çünkü Sergen zaten Ben arkadaşlarıma oy kullanmayacağım dedi.
Ben dedim. Dedim.
Ama arkadaşlar dedi ki Hasan sessiz kaldı. Eren dedi ki bizde öyle şey olmaz.
Hayır evet, şöyle.
Dedim ama
Dedin, ama yapmadın.
Teknik olarak, bilgi olarak arkadaşların dört tane düşüncesi kendilerine ait. Ama bu takımda baktığın zaman Esra abla çorbayı ver Eren dedi. Al ablacığım dedim. Tatlıyı ver ver. Mercimeği ver ver. Onu ver ver ver. Herkes aldı. Bitti. Karşı taraf istemiş, füme yapmış, bilmem ne yapmış, tekniksel, kolajeni bağlamış falan. Esra abla bunu meyhaneyle Türk usulü bağlamış. Siz dediniz ki bu klasik kardeşim. Orası daha vizyoner yapmış. Takım olarak bu.
Yani bir yaratıcılık yok.
Eksi bir. Matematik çok belli ya. Ve bu arada Hasan'ı yazmak istemiyorum ya. Benim burada en samimi arkadaşım Neyi söylemedim?
Ama dün bunu söylemedin. tamam. Dün sen bizde öyle şey olmaz dedin. Sergen öyle düşünüyor.
Kaybeden tabak olursa
Siz de mi?
Tamam, okey.
Dün Sergen dedi ki açık açık ben Hasan'la Eren'i yazmayacağım dedi.
Ablacığım biz dedik ya Hasan bizim arkadaşımız.
Ha onun için mi söylüyor bunu?
Ne doğru? Ben atmam, hayatta atmam. 3 kişi kaybetmiş, ben Hasan'a oy atacağım. Vay be.
Ama biz bunu kendi aramızda konuşuruz arkadaşlar.
Oo.
Nasıl ya, sen Hasan'a oy atmaz mısın?
Hayatta atmam. Neden 3 kişi kaybetmiş? Neden atayım ki?
Sonra ben de Hasan'a sordum. Hasan evet yaptı.
Ben cevap vermedim.
Evet vermedim.
Yok benden sonra ben cevap vermeden Eren abiye geçti. Yine ben konuşmadım yani.
Eren sen de dedin ki bizde öyle şey olmaz şefim. Ben öyle bir şey yapmam dedim.
Eren sen ne düşünüyorsun?
Bizde öyle şey olmaz. Sergen'in her şey dilinde. Öyle bir şey yapmayacağını buradaki herkes biliyor.
Şimdi ne diyorsun? Ben Hasan'a oy vermem. Hasan'a oy vermemen değil sorguladım.
Ama ben açıklama yapmayacağım ama.
Tabii ki. Benim sorguladığım şey Hasan'a niye oy vermediğin değil. Hasan'a oy vermemen bence çok da doğal.
Esra'ya niye verdin?
Hayır hayır, çok da doğal. Dün sorduğumuzda ben de öyle şey olmaz dediğin için
ama ben de ama dün potada oylama yapılırken açıklama yapmadım. Gittim ve yaptım. Bir açıklama yapmadım. Şimdi Esra ablanın tekniksel olarak hamuru var. Bir tane teknik. Doğru mu matematik olarak? Bir tane meyhane var. Bir tane likit var. Bir tane haşlama var. 4 tane olay var. Şimdi Hasan'ın ürününe baktığın zaman şekerleme yaptı, muhallebi yaptı, oradan yufka yapmaya çalıştı, çıtır yaptı, bilmem ne yaptı, uğraştı. Tekniksel olarak daha zor abi. Şimdi meyhaneyi bağlamak mı daha kolay yoksa ürünü al, soy, slicer'dan geçir, şekerleme yap. Hangisi daha zor? Hepimiz mutfaktan geliyoruz şef. Matematik belli.
Batuhan Tabak?
Batuhan güzel gülüyor diye vermek istemedim.